Chuck bir sonraki seviye deneyi olan ikili ışık sinyallemesiyle U F O avını hazırlıyor.
Tellere dikkat et, olur mu?
İkili iletişim birleri ve sıfırları bilgi aktarabilen sinyallere dönüştürüyor. Chuck bu sinyalleri bir ışık sistemi aracılığıyla iletmek için ikili bir sıralayıcı tasarladı. Sonuç, gece gökyüzüne yayılan basit mesajlar, bizi yukarıdan izliyor olabilecek her şeyle temas kurmak için iletilmeye hazırlar.
Alfabeyi uygulayacak. Alfa nümerik olacak. Ayrıca merhaba gibi bazı basit sözcükler yazacağız. Yapmamız gereken diğer ışıkları söndürmek. Böylece suyun üzerini görüp herhangi bir yanıt alıp almadığımızı anlayabiliriz. Hadi yapalım bakalım.
Gece yarısı on iki sıfır yedi.
İşte başlıyoruz. Dan, senden yapmanı istediğim şey, bir şey görürsen o yönü göstermeni istiyorum.
Evet.
Ben de yüz seksen derece tarayacağım ki bir şey görür müyüm diye anlamak için ve size göstereceğim, tamam mı?
Anladım. Tamam.
Bir şey gördün mü Heather?
Henüz değil.
Çocuklar, ağaç hattını tarayın. Çoğu gözlem orada olmuş.
Bir şey gördün mü Dan?
Hayır.
Sabaha karşı iki elli yedi.
Işıklar yakaladım.
Ne görüyorsun?
Şurada ışıklar yakaladım.
Öyle mi?
Şaka yapmıyorum.
Nerede?
Hey, şu ışıkları kapatın.
Tam şurada. Dümdüz ileride, sırtın hemen üzerinde. Bir şey gördün mü Heather?
Sanırım bir şey gördüm. Oradakini gördün mü? Çok yavaş hareket ediyor.
Hayır. Nerede?
İşte orada.
İşte.
Tam orada. Evet orada.
İşte orada.
Görebiliyor musun?
Soldan sağa yavaşça hareket mi ediyor?
Evet.
Evet.
Evet. O bir uçak.
Emin misin? Uçaklar böyle hareket etmez. Tamam bekle. Bunu belgelemeye çalışacağım.
Tam olduğun yerde kal.
Durdu.
Durdu mu?
Evet.
Onu bana geri ver.
Durdu. Resmen durdu.
Uçaklar gökyüzünde öylece durmaz çocuklar.
Bu nedir? Uçak değildi. Uyduya benzemiyordu. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorduk.
Oh tanrım. Hiçbir fikrim yok.
Bu gece burada ne görmeyi beklediğimi bilmiyorum ama öyle değildi. Bu gece gördüğümüz şeyin uzaylı bir uzay aracı olduğunu söylemiyorum. Ama tanımı gereği bir U F O'ydu.
Chuck'ın kamerası. Görüntü No yedi bin dört yüz elli iki. Chuck'ın kamerası. Görüntü No yedi bin dört yüz elli üç.
İşte gidiyor. Hah. Biz az önce ne gördük?
Muhteşem.
İnanamıyorum. Bir araştırmacı olarak genellikle başkalarının gördüklerini araştırıyorum. Ancak bu manzaraları kendi gözlerimle doğrulamak ve videoya çekmek, bunu doğrulamanın daha iyi bir yolu var. Evet, burada Missouri'de bir şeyler oluyor. Uçak değildi. Şimşek hiç değildi. Bu kesinlikle herkesin bahsettiği şeydi.
Bu harika.
Bu deneyim bana kesinlikle kanıtlıyor ki yetmişlerin başlarında ne olduysa bugün hala devam ediyor ve biri bu bilgiyi halktan saklıyor.
U F O raporlarıyla dolu bir bölgede Clearwater Gölü üzerindeki bu açıklanamayan ışıklar, Missouri'nin kötü şöhretini bir U F O aktivite noktası olarak daha da güçlendiriyor.